Selam arkadaşlar, bugün yüz iki Eden Hazard nasıl yapılır onu göstereceğim. Ve şimdi bunu yüz iki yapmaz, her bir adımı iyi izleyin. İlk önce oyuncu ilerlemesine de bunları yapıyoruz. Daha sonra oyuncu güçlendirmesinde bunu alıyoruz. Artık yüz ikilik Hazard'ınız var, güle güle kullanın. Video buraya kadardı. Önceki videoda Baresi nasıl yüz beş olur çekmiştim. İyi günler, bay bay.